2 Dakikada Felsefe'ye yeniden hoş geldin. Geçen bölümde Sokrates'in at sineği benzetmesini konuşmuştuk. Bugün Sokrates'in öğrencisi Platon'a geçiyoruz. Onun felsefe tarihinde bıraktığı en güçlü düşünsel hikayelerden birine, yani mağara alegorisine. Platon diyor ki, bir grup insan doğduklarından beri karanlık bir mağaranın duvarına zincirlenmiş durumda. Başlarını bile çevirmiyorlar. Sadece mağaranın duvarına yansıyan gölgeleri görüyorlar. Dışarıda bir ateş var ve o ateşin önünden geçen nesneler bu duvara gölge düşürüyor. Ve o insanlar sanıyor ki gölgeler gerçeğin ta kendisi. Ama bir gün içlerinden biri zincirlerinden kurtuluyor. Mağaranın dışına çıkıyor, gözleri önce kamaşıyor, sonra alışıyor ve ilk kez gerçek nesneleri, gökyüzünü, güneşi görüyor. O an fark ediyor ki bütün hayatı boyunca sadece gölgelerin dünyasında yaşamış. Şimdi Platon burada ne anlatmak istemiştir? Aslında diyor ki insan zihni duyuların gösterdiği gölgelerle yetinir. Ama felsefe bu zincirlerin kırma cesaretidir. Gerçeği arama, yüzünü ışığa çevirme isteğidir. Yani felsefe mağaradan çıkma yolculuğudur. Ama bu hikaye burada bitmiyor. Çünkü dışarı çıkan kişi geri dönüyor ve içeridekiler onu dinlemiyor. Onu deli sanıyorlar. Çünkü gölgeler o kadar tanıdık ve o kadar güvenli ki. Gerçeğin ışığı bazen fazla yakıcı olabiliyor. Platon'un mağara alegorisi sadece antik bir hikaye değil. Her dönemde, her insanda yeniden yaşayan bir metafor. Belki de biz de zaman zaman kendi mağaramızın duvarına bakıyoruz. Ekranlara, ön yargılara, alışkanlıklara. Ama bir an için bile olsa yüzümüzü ışığa dönebiliyoruz. Unutma, felsefe sadece düşünmek değil, görmeye cesaret etmektir. Haftaya yeni bir kavramla buluşuruz ve belki o zaman mağaranın biraz daha dışına çıkarız. Unutma, 2 dakika bile olsa felsefeye gelir. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.